Şehitlerimiz. Bakın 48 saat bile olmadı, unutuldu bile. Farkındasınız değil mi? 20 kişi öldü. 20 evladımız öldü. Niye öldü bilmiyoruz bu arada. Hani sorular hala baki. Yani niye öldü bu 20 evladımız, 20 yetişmiş evladımız? Bunu hala bilmiyoruz mesela. Ama unutuldu bile ve bir kişi bile bununla ilgili olarak bir açıklama yapmıyor. Yanıtlara ulaşamıyoruz. Ne bir milli yas ne bir şey. Bir tek Tanju Özcan Bolu'da kendi kendine bir belediye başkanı, hani şey gibi deli dumrulmuş ya zaten Bolu Bey'i gibi kendi kendine bir milli yas ilan etti haklı bir şekilde. Onun dışında koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden biz hala bekliyoruz ki hiç değilse bir yas. Ya daha dün AK Partili belediye başkanı kendi kentinde halay falan çekiyordu. Kimsenin yayın akışı değişmedi. Zaten 10 Kasım'da TRT bir rezilliğe imza atmıştı. Hatırlayın, sabah yayınında saat 9'u 5 geçe bütün Türkiye Mustafa Kemal Atatürk'ü anarken ve geçen 100 yıl içerisinde rekor rakamla Anıtkabir'e ziyaretçi akını yaşanmışken yine TRT, Cumhuriyet'in bir kurumu olan TRT, Cumhuriyet olmasa TRT diye bir şey olabiliyor muydu acaba? TRT, yine TRT görmezden gelmişti. Böyle rezil rezil şeyler yaşıyoruz. 20 evladımız gitmiş, her eve bir ateş düşmüş, kimlikleri tek tek annelere babalara bildiriliyor, evladınız şehit olmuştur diye. O anneler babalar son 48 saattir kendi yaşadıklarını biliyorlar, yaşadıkları acıyı biliyorlar ve biz daha bilmiyoruz ne oldu. Milli Savunma Bakanlığı en nihayet bugün bir yazılı açıklama yaptı. 7 maddeden oluşan bir açıklama yaptı. Diyor ki düşen C130 uçağımızla ilgili dezenformasyon çabaları konusunda gerekenleri dün Sayın Cumhurbaşkanı söyledi diyor. Öncelikle şehit verilen bu gibi olaylarda arama kurtarma çalışmaları yürütülmekte. Şehit personelin naaşına ulaşılmasını mütakip içerisinde sağlık personelinin de yer aldığı bir heyet tarafından aile bireylerine bilgi eş zamanlı olarak verilmektedir deniyor. Bu arada uçağın görüntüsü ekranda, Ali zaten gösterecek size hangi uçaktan, nasıl bir uçaktan bahsediyoruz. Enkaz görüntülerine de ulaşılmış. Bir arkadaşımız Haber Global'den kameraman arkadaşımız paylaşmış enkaz görüntülerini video olarak. Tüm diyor benzer olaylarda diyor Milli Savunma Bakanlığı süreç standart olarak işletilmektedir. Bu kapsamda diyor kazanın ardından Gürcistan, Azerbaycan yetkilileriyle koordineli olarak arama kurtarma faaliyetleri devam ediyor. Bakanlığımız henüz resmi bir açıklama yapmadan sosyal medya kullanıcıları tarafından temin edilen şehitlerimizin kimlik bilgilerinin paylaşıldığını gördük. Bunlarla ilgili suç duyurusunda bulunduk diyor. Ya biz şehitlerimizin tabii ki kim olduğunu merak ediyoruz ayrı. Evlatlarımızın her biri bir değer, bir yaşam hikayesi ama daha fazla neden şehit olduklarını merak ediyoruz asıl.
Şehit ailelerinin acısı bile umursamadan şehit bilgileri ilk paylaşma yarışına giren bu sosyal medya arsızlarına karşı yaptırımların yetersiz olduğu da maalesef bir gerçektir. Milli Savunma Bakanlığı'nın notu bu şekilde. Uçak neden gitmişti? Sorularımızdan biri bu. Bakanlık diyor ki uçak bakım malzemesini getirmek maksadıyla gitmişti. Saat 9.02'de Kayseri'den kalkmış çünkü C130 uçaklarının seyir sefer alanı orası. Üssü, daha doğrusu uçak üssü Kayseri. Sonra oradan kalkmış Azerbaycan'ın Gence iline inmiş, personel ve malzeme nakli göreviyle havalanmış. Saat 11.06'da yani 2 saatlik güvenli bir seyirden sonra inmiş. Zafer Günü etkinlikleri kapsamında Azerbaycan'da uçuş yapan F-16'larımızın 10 kişilik bakım ekibi ve muhtelif uçak bakım malzemesi. Sayın Cumhurbaşkanı gitti ya Aliyev'le birlikte Zafer Günü etkinliklerine. İşte ona eşlik etmek, orada uçuş yapan F-16'larının teknik ekibi olmak kaydıyla gitmiş bu 20 personel. Sonra 13.15'te tekrar havalanmışlar. Tiflis Hava Trafik Kontrol Merkezi ile son kez telsiz teması kurulmuş. Ve saat 14.34'te yani son bu temastan sonra geçen 44 dakika içerisinde henüz bilinmeyen bir sebeple uçağın düştüğü bilgisi gelmiş. Enkazın etrafı emniyete alınmıştır diyor ama nasıl elde edilmiş peki o zaman o şehitlerin bilgileri, işte efendim enkaz görüntüleri, onu da tam anlayamadım doğrusu. Orada bir zafiyet mi oluştu acaba? Gürcistan arama kurtarma ekipleriyle birlikte koordineli olarak 12 Kasım 06.30'da bütün çalışmalar başlamış. Sonra 20 silah arkadaşımızın şehit olduğu anlaşıldı diyor. Arkasından naaşlara ulaşıldı ve ülkeye getirmek konusunda çalışmayı başlattık diyor. Enkaz arama ve kurtarma çalışmalarında tüm imkanları seferber eden Gürcistan ve Azerbaycan makamlarına teşekkür ediyoruz. Başsağlığı diliyoruz. Aziz milletimize sabır diliyoruz. Uçakta mühimmat mı taşınıyordu? Çünkü öyle enteresan bir düşme videosu var ki mesela bunun da hemen kazadan, düşme anından sonra bütün WhatsApp gruplarında paylaşılabiliyor olması bana çok acayip gelmişti, ne yalan söyleyeyim. Asker bir aileden geliyorum. Böyle bir şey nasıl olabilir? Dehşete kapılmıştım bir gazeteci dahi olsam. Yani o görüntü hepimizde vardı. Hiçbirimiz ne paylaştık ne şey yaptık ama izledik tabii. Yani o görüntüyü gözlerimizle gördük. Tuhaf bir, yani kuyruk bir yere gidiyor, burun bir yere gidiyor uçağın. Dolayısıyla acaba içeride bir mühimmat vardı ve bir patlama anı mı yaşandı diye herkesin kafasında bu soru oluştu. Şöyle diyor MSB, uçağımızda personel ve uçak bakım malzemesi bulunuyordu, mühimmat yoktu. Uçağın düşüş nedeni konusunda bir bilgi var mı? Nihayet. Hayır, yok. Cevap bu. Şu an bu konuda bir şey söylemek için erken, devam eden kaza kırım incelemesi sonrası olayın meydana geliş sebebi açıklığa kavuşacaktır. Aynı dakikalarda bölgede bir başka helikopterin tespit edildiği doğru mu? Bir ikinci senaryoda acaba bir başka ülkenin hava gücü mü vurdu bu uçağı? Biliyorsunuz bu da konuşuldu.
Orada bir helikopter olduğu doğruymuş. O helikopter bu düşen uçakla irtibat sağlamaya çalışan Gürcistan'a ait olan bir helikoptermiş. Suudi Arabistan tarafından hizmet dışına çıkartılmış bir uçak mıydı bu satın alınan? Biliyorsunuz eski olduğu, işte kullanım dışı olduğu filan. 2014 yılında envantere alınmış, 2012 yılında Suudi Arabistan'dan satın alınmış, 2014 yılında envantere alınmış, sonra hiç kullanılmamış. Modernizasyonu yapılarak 2022 yılından itibaren kullanıma verilmiş. 2014 ile 2022 yılında 8 sene bu uçağa ne yapıldı ya da ben anlamadım açıkçası. O tarihten bugüne de diyor, 2022'den bugüne zaten 3 sene geçmiş. 3 sene içerisinde düzenli bakımlarla hizmette kullanılmıştır. Yani bir burada acaba gerçekten bir bakım zaafı da oluşmuş olabilir mi? Çünkü 2012'de satın alınıyor bakın, 2014'te envantere kaydediliyor. Yani demek ki giriş yapıyor. Önce satın alınıyor, sonra geliyor herhalde. Sonra 8 yıl geçiyor üzerinden, ne yapılıyorsa o sırada 2022 yılında ilk defa uçuşlarda kullanılıyor. Düşen uçağın bakım geçmişi incelendiğinde de diyor 11 Eylül 12 Ekim 2025 tarihleri arasında en son bakımının yapıldığı tespit edilmiştir. Kara kutu olarak tabir edilen FDR, Flight Data Recorder ve Cockpit Voice Data Recorder cihazları incelenmek maksadıyla ülkemize getirilmiş. İki tane kara kutu, ikisi de Türkiye'ye getirilmiş, Ankara'da incelemeye alınmış. Son bilgi, envanterde bulunan diğer C130 uçakları uçuşlarına devam edecek mi? Hayır. Durdurulmuş uçuşlar. Şimdi bu da bir enteresan bir şey değil mi? Yani madem öyle hani uçuşlar neden durdurulmuş olabilir? Ama MSB'nin notu, yani Milli Savunma Bakanlığı'nın notu, tüm uçuşların C130'larla yapılan tüm uçuşların durdurulduğu yönünde. Yani gördüğünüz üzere gene içimize, yüreğimize bir acı düştü, bir ateş düştü 20 eve ve hala arkasında 1000 tane soru işaretiyle ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Benim en çok canımı sıkan şeylerden biri de hiç şüphesiz ki tabii ki aslına bakarsanız milli yas ilan edilmemiş olması. Yani paramparça olmuş bir uçak. İşte buyurun, bu Oğuzhan Çin, Haber Global televizyonunun kameramanı. Yani ya burada 20 evladımızı, hepsi birbirinden değerli evladımızı, binbaşısı, yarbayı, kiminin yeni bebeği olmuş, kiminin bebeği olacakmış, kiminin ikinci bebeği, kimi evlenmeye hazırlanıyor, kimi ev almış, yani kimi kariyerinde bir sıçrama yapmaya hazırlanıyor. Bu çocukların hepsini biz toprağa koyduk ve bir milli yas ilan edemiyoruz. Ya ben gerçekten anlamıyorum. Mesela ne olursa, hani ne olmuş olsaydı milli yas ilan edilecekti? Gerçekten anlamıyorum. Ama o kadar çok ölümler ülkesi olduk ki, yani kolay ölümler ülkesi. Bakın Dilovası'ndaki parfüm imalathanesi.
2 kere şikayet edilmiş, kimseye adreste bulamadıkları için bir işlem yapmamışlar. Yuh diyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Orada da biliyorsunuz 6 işçi hayatını kaybetti o parfüm deposu meselesinde. Gidilmiş oraya, adres bulunamadığı gerekçesiyle denetleme yapılamamış. Kardeşim İşkur binasının yanı zaten. Çok aramana gerek yok yani, kafanı sağa çevirsen işte orası. Ya gerçekten ya, nasıl bir rezillik, insanların ölümleri üzerinden hala utanmadan bu yalanlar söylenebiliyor ya. Hani insan ne diyeceğini, ne düşüneceğini, ne hissedeceğini şaşırıyor. Bugün Sözcü gazetesinin sayfasıydı. Bu arkadaşın albümünü yapmışlar. Arkadaş dediğim bu imalathanenin sahibi. Hey maşallah, bütün AK Partililerle fotoğrafı var adamın. Kimler kimler? Binali Yıldırım, eski Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi, eski Turizm Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu. Gerçi bu insanlar tabii hani böyle ben de yaşadığım için Süleyman Soylu eski İçişleri Bakanı, böyle yanına yanaşıyorlar. Ne bileyim kitap söyleşilerinde falan bir anda kendini orada buluyorsun ve o hani kim seninle fotoğraf çektiriyor bilmiyorsun bile. Bir kere öyle başıma geldi. Çok canım sıkıldı sonrasında. Yani o yüzden artık her seferinde insanlara kaba desinler arkamdan, önemli değil ama kiminle tanışıyorum ben diye soruyorum. Çünkü yani bu da olabilir ama bu ne peki? Bu adam kokain ticaretinden hüküm giymiş bir adam. Kocaeli'nde kaçak parfüm imalathanesinde 6 işçisi göz göre göre ölen Ali Osman Akat. Adam külliyede törene katılmış ya. Cumhurbaşkanıyla fotoğrafı var. Hani diyeceksin ki oraya gittikten sonra herkesle fotoğraf çektirebilir. Eyvallah. Metin Şentürk'ün gözleri görmüyor zaten. Adam kiminle fotoğraf çektirdiğini ne bilsin. Eyvallah. Peki oraya nasıl girebiliyor ya? Ben 30 yıllık gazeteciyim. Beştepe Külliyesi'ne değil akreditasyon almak ya da herhangi bir törene girmek, kapısının önünden yürüyemiyorum ya. Senelerdir basın kartım yoktu. Sözcü'de yeniden işe başlayıp da sigortalanmamış olsam hiçbir toplantıya akredite olamıyorum. Türkiye'dekileri, külliyedekileri boş ver. Hani onu geçtim de uluslararası bir toplantı izlemek istiyorum mesela. Atıyorum New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nu izlemek istiyorum. Adam soruyor, kardeşim gazeteci olduğunu nereden bileceğim? Ya işte diyorum 800 bin takipçili bizim de kendimize göre bir YouTube kanalımız var falan. <laughs> Yemiyor yani. Adam diyor ki bir dakika diyor, bir göreyim bakayım diyor, bir akreditasyon falan. Yok kartım vermiyorlar. Bana kart vermeyen bir siyasi otorite bu adamı Beştepe Külliyesi'nde yanak yana herkese fotoğraf çektirecek kadar içeri nasıl alabilmiş ya? Şaşkınlıklar içerisindeyim.